PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hepinizin anlayacağı şekilde NFT'nin ne olduğunu size anlatacağım. Çok basit, anlaşılır bir yolla ve tam olarak ne işe yaradığını, insanların neden buna bu kadar fazla değer verdiğini ve neden bu kadar fazla değerli görüldüğünü size anlatacağım. Aslında çok basit ve kripto paralarla, Bitcoin'le falan hiç işi olmayan, NFT piyasasına hiç hakim olmayan insanların anlayabileceği bir şekilde anlatacağım bunu arkadaşlar. Yani oldukça basit, hiç böyle terim falan kullanmadan sade bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar konu NFT. NFT olayı birazcık size karmaşık geliyor olabilir. Çok normal çünkü eğer bu piyasalarla falan hiç işiniz yoksa gerçekten karmaşık bir şey. Ama mevzu tamamen şu arkadaşlar. Bir tane sanat galerisine ya da müzeye gidiyorsunuz ve müzenin içerisinde tablolar var. Tablolara insanlar neye göre değer biçiyorlar? Enderliğine göre ve yapan insanların değerlerine göre. Yani yapan insan ne kadar değerliyse tabloda o kadar değerli oluyor. Bir Mona Lisa falan düşünün. Aynı mevzu. Mesela geçen gün belki duymuşsunuzdur. Cem Yılmaz nft çıkarttı ve binlerce dolara satıldı. Şimdi bu NFT'nin olayı Cem Yılmaz çıkartması dışında ne olabilir? Sadece bir resimdi. O kadar. Başka hiçbir özelliği yoktu. Burada aslında Cem Yılmaz sayesinde satıldı. Yani aslında müzedeki o resimlerden hiçbir farkı yok. Yani tamamen bir müze düşünün. Platformları bir müze olarak düşünün arkadaşlar. Ve o platformlara resim yapan insanlar düşünün. Her biri bir sanatçı. Yani o sanatçıların değerine göre ve yazılan hikayelere göre değer biçiliyor. Ve arz talep de var tabii ki. Bütün kripto piyasası zaten arz talep üzerine kurulu bir piyasadır. Yani mesela kripto para Ethereum üzerinden gidelim. Ethereum arkadaşlar hiçbir zaman insanlar tarafından desteklenmeseydi, insanlar bunu hiç bilmiyor olsalardı bu raddeye gelemezdi. Ya da Bitcoin aynı şekilde. İnsanlar çok fazla bunu konuştu. İnsanlar bunu çok fazla kullandı. Gündelik hayatlarına çok fazla entegre ettiler. Bu yüzden Bitcoin değerlendi. Ne kadar fazla arz o kadar talep. Yani bu yüzden çok fazla değerleniyorlar. Aynı o ressam örneğindeki gibi düşünün. Kripto paraları mevzusu birazcık daha farklı. Tabii her birinin arkasında bir proje var. Ama NFT'lerde durum çok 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 daha farklı. Bir müze dediğim gibi müzenin içerisinde birer resimler var. O resimler genelde yapanların kalitesine ve yapanların değerine ve aynı zamanda arkadaşlar onların birer hikayeleri var. Yani mesela şöyle düşünün. Bir tane belki duymuş, yani belki izlemişsinizdir, bir tane çizgi film düşünün. Mesela adı ne olsun? Gumball. Gumball karakterlerini düşünün arkadaşlar. Bir hikayesi var ve her bir karakteri ayrı ayrı bir NFT yapıldığını düşünün. Bir hikaye olduğundan dolayı arkadaşlar, güzel bir hikaye ve bayağı fazla karakter olduğundan dolayı muhtemelen o Gumball hikayesine uyarlanan NFT projesi değerli olacaktır. Çünkü güzel bir hikaye var, güzel bir bağlaştırma var. Yani mesela diyorsunuz ki Gumball ne alaka? Gumball yani bu tamamen bir örnek arkadaşlar. Bu önemli değil. Ne oldu? Bir bardak olabilir. Bir bardağı ama güzel bir hikayeleştirerek ona değer katabilirsiniz. Yani tamamen buradaki olay arkadaşlar insanların değer biçmesi. Eğer yarın öbür gün bu NFT Projelerine değer gerçekten azalırsa ve insanlar bunu gereksiz olduğunu düşünürlerse tamamen piyasa çöker. Ama bunun olacağını çok fazla düşünmüyorum ve şöyle bir problem var. İnsanlar, daha doğrusu problem değil, insanların beklentileri var. Mesela kripto para zamanında insanlar bunu kaçırdı. Yani ilk Bitcoin çıktığı zamanları düşünün. 1000 dolarlar falan vardı. Şu an çok daha pahalı. Hatta 10 doları falan, hatta pizza alan adamlar falan, böyle hikayeler görüyorsunuz. Bunun sebebi tabii ki ne oluyor? İnsanlar aynı o kriptonun vereceği etki olarak görüyorlar NFT'yi ve bu yüzden çok fazla değer biçiyorlar aslında. Yani yatırım gibi düşünün arkadaşlar. İnsanlar buna değer biçmelerinin sebebi tamamen ileride kripto paralar gibi patlayabilir ve ben de burada yerimi alayım. İleride işte zengin olurum. Buradan arsa alırım. İşte buradaki arsalar falan. Ama şöyle de bir tehlike var. Mesela bir tane geçmişte Türkiye'de bir kripto cüzdan borsası vardı ve o borsa arkadaşlar tek günde aldı ve kaçtı. O borsa kaçtı. Paranız ne oldu? Uçtu gitti. Aynı o şekil. O resimlerin sergilendiği sergi arkadaşlar yarın öbür gün giderse NFT'niz de gider. 404 not found'a, yani o sitenin çöktüğünü farz edin. O NFT'nin sergilendiği sitenin çöktüğünü farz edin. 404 not found'a da para vermiş olabilirsiniz. Böyle de bir tehlike var. Bu tehlike bayağı büyük çünkü şöyle bir şey var. Her gelen mesela 10 dolara bir NFT aldığınızı farz ediyorum. 10 dolara NFT aldıktan sonra satıcı genelde onu çok daha değerli, mesela 10 dolarlık NFT gider 60 dolara koyar. Bundan sonraki 70 dolara, 80 dolara, 100 dolara öyle öyle arta arta değer biçilir. Ve insanlar genelde şöyle düşünür. Mesela bir NFT'yi aldınız 10 dolara ve bundan sonraki adamlar, ya bir de şöyle, bundan sonraki adam bunun başkasının satın aldığını gördüğünden dolayı bunun daha fazla değerleneceğini düşündüğünden dolayı tekrar alabilir. Ve arkasındaki hikaye de gerçekten güzelse NFT defalarca satılır. Ve NFT'yi oluşturan insanlar bu satışlar üzerinden belirli komisyonlar alır. %5, %10 gibi komisyonlar alır siteden. Bir NFT oluşturdunuz, NFT'yi sattınız. Her satıldığında o satış bedelinin %5'i NFT'yi yapan adama gider arkadaşlar. Bu platformdan platforma tabii değişiyor. Zaten NFT'leri genelde sağ tık yapıp indirebiliyorsunuz. Sadece onların bir kripto adresleri var. O adres size oluyor ve sadece siz açabiliyorsunuz. Yani kripto kilidi gibi bir şey düşünün. Ama o anahtarın tamamen sizin elinizde ve başka kimse onu açamıyor gibi düşünün. Öyle bir mekanizma var aslında içerisinde. Sizin dışınızda kimse onu yayınlayamıyor. Lisansı tamamen size özgün oluyor satın aldığınız zaman. Ama şunun şöyle bir mevzusu daha var. Şimdi bazı insanlar, tabii bunun da bir dolandırıcılık olayı var. İnsanlar arkadaşlar bu NFT olayında şöyle bir dolandırıcılığa başvuruyorlar. Bir adam geliyor, bir NFT yapıyor. 1000 tane NFT'yi koyuyor arkadaşlar. Ve gidiyor her birini 100'er dolara koyduğunu farz edin. Birden 1000'e kadar sayı. Yani 1000 tane NFT'niz var. Her birine ayrı ayrı sayılar, ayrı ayrı semboller falan bir şeyler yaptı ve dramatize etti. Yani bir hikaye oluşturdu. Hikayeyi oluşturduktan sonra kendi hesaplarıyla o NFT'leri teker teker satın alıyor arkadaşlar. Siteye verdiği komisyon dışında hiçbir zarar etmiyor. Yine kendi parası kendine geliyor. Siteye belli bir komisyon veriyor. O komisyondan sonra tekrardan satışa çıkartıyor ve insanlar anında satıldığını gördüğü zaman buna daha fazla talep veriyor ve Bu yüzden scamlenebiliyorsunuz. Aslında değerli olmayan bir şeyi adam kendi malını satın alarak değerli yapabiliyor. NFT'nin de böyle bir sorunu var arkadaşlar. Çok iyi piyasaya hakim olmadan kesinlikle girilmemesi gereken ve hiçbir şekilde affedilmeyen bir piyasa. Çünkü gerçekten bu işin dolandırıcıları çok büyük. Mesela hatta Discord kullananlar falan vardır. Diğerlerden gelen, yani başka insanlar tarafından binlerce hatta yüzlerce NFT tanıtım mesajları geliyor arkadaşlar. Her yerde Twitter olur. Twitter'a reklamlar çok fazla veriliyor. Discord'da botlar var arkadaşlar. Bütün mesela bir tane NFT'nin kanalına girdiniz. Discord kanalına girdiniz. Bir tane bot yazıyorlar arkadaşlar. O kanaldaki herkese başka bir NFT firması ya da NFT sahibi o kanaldaki herkese arkadaşlar teker teker kendi NFT'sinin tanıtımını içeren bir mesaj gönderiyor. Ve bir tane NFT grubuna girdiğiniz zaman DM kutunuz arkadaşlar tamamen NFT reklamlarıyla doluyor. Yani kendi NFT'lerini aslında değerlendirmeye çalışıyorlar. Ve bu tamamen arz talep olduğundan dolayı insanlar bunlara önem vermediği zaman, güzel bir reklam, bir PR çalışması yapamadıkları zaman tamamen değersiz birer JPEG'ten başka hiçbir şey değiller. Bu yüzden de dikkatli olmanız gerekiyor. Kripto paralar gibi de değiller. Kripto paralardan çok daha tehlikeliler. En azından kripto para olduğu zaman güzel bir borsadan, gerçekten iyi bir borsadan aldığınız zaman tekrar yükselme olasılığı var ve zarar etmezsiniz. Ama aldığınız NFT tamamen bir dolandırıcılık üzerine olduğu zaman o NFT'nin tutması gerçekten imkansız. Yani paranız tamamen gerçekten bir JPEG dosyasına ya da 404 not found dediğim gibi, yani sitenin o NFT yayınlayan müzenin tamamen kapanmasıyla sonuçlandığı zaman 404 not found ya da bir JPEG dosyasına da yüzlerce dolar vermiş olabilirsiniz. Bu yüzden inanılmaz tehlikeli bir yatırım aracı bence ama kesinlikle düşünülmesi ve araştırılması gerekiyor. Güzel fırsatların olabileceği bir araç ama dediğim gibi kesinlikle çok iyi araştırmanız, belki 6 ay 7 ay üstünde durmanız gerekiyor. Ondan sonra bir yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında öyle bir hafta hemen bakıp içine girmeniz gerektiğini düşündüğüm bir piyasa olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok tehlikeli. Daha bu sadece mesela az önce söylediğim bir dolandırıcılık olayı, yani adam kendi NFT'sini satın alıp daha fazla değerlendirme olayının çok daha fazla abartılı işler var. Yani piyasa gerçekten çok tehlikeli. O yüzden kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.